Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzellik yarışmasındayız. Evet, oyuna başladık şu anda. Konseptimiz zenginmiş. Bakalım zengin gibi giyinelim. Bence bu uygun ya. Hiç bakmaya bile gerek yok aslında. Bu güzel gibi. Ya da bu daha mı iyi? Evet, bence bu daha iyi. Başka bakmaya <laughs> gerek yok. Hemen koşuyorum. Sürem az. Hmm. Şimdi saç olarak ne yapsam acaba? Bence bu daha iyi ya. Bir de zengin kolyesi takarız böyle. Uf, efsane güzel oldu bu arada. Şimdi siyah mı yapsak? Bakalım. Yoksa sarı mı yapsak ya saçımızı? Bence sarı olsun. Baksanıza acayip iyi oldu. Şimdi hemen gidelim. Yüz şeklimizi seçelim. Of, bakın. Tek de güzel oldu. Of, bu daha iyiymiş. Bu olsun, bu olsun, bu olsun. Bakın efsane iyi olmamış mı? Bence çok iyi. Şimdi bu oyunda benim en sinir olduğum şey arkadaşlar, kötü yapılan kombine çok güzel puanlar veriyorlar. Ve konsepte hiç uygun bile değil yani. Her neyse, gidelim kolye seçelim biz. Bir tane kolye vardı böyle, para kolyesi. O güzel uyar da nerede acaba o? O elli saniyem kaldı. Nasıl yetiştireceğim? İnşallah bu taraftadır da uğraşmam bunu bulmak için. Hemen şuralara bakalım bakalım bakalım. Yok burada. Arkadaşlar. Kolye arıyoruz. otuz saniye kaldı. Koş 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 koş. Buradadır bence ya. Nerede olacak? <laughs> Dedim ve yok. Neyse o zaman boş ver. Ne yapalım? Buradan saçımıza bir şeyler takalım. Bunu takabiliriz. Of evet, bakın efsane iyi olmadı mı? Hangi renk olacak ki bu? Sarı olur herhalde. Evet, sarı oldu, tamam. <laughs> Bence çok güzel oldu şu anda kombinim. Tam zenginlere uygun. <laughs> Evet, bakalım şimdi. Kim birinci olacak? Bence ben birinci olmalıyım. Çünkü çok güzel yaptım. Ama tabii ki hiç kombine uygun olmayan kişileri seçeceklerini çok iyi biliyorum. Çünkü bu oyun böyle yani. Ne yapalım? Evet, başlıyor artık oy verme zamanı.
Güzel olmuş aslında. Ama böyle tam şeye uygun, partiye gidiyormuş gibi. iki puan verelim. O kadar beğenemedim. Ne diyeyim şimdi, <laughs> yalan olmasın. Bu da yani düğüne gidiyor. <laughs> Bu ne? Ne yapmış bu kendine? Ben buna puan falan vermiyorum. <laughs> Allah'ım ya. Şu yazıları nasıl şu kenardan sileceğim ben ya? Neyse. Bu ne yapıyor? Bu kenarlardan böyle girmiş, oyun bug'a girdi. Ama gördüğüm kadarıyla iyiydi kombini. üç puan veriyorum. <laughs> Bu değişik bir şey oldu böyle. Hmm. Bu benimkinin aynısını yapmış ama ya. Buna iki puan veriyorum. Çünkü o kadar güzel olmamış. Benimkine benziyor ama. Keşke ilk ben çıksaydım. Hmm. Buna bakalım. <laughs> Of bak bu acayip iyi olmuş. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Ben buna dört puan veririm abi. Bu çok güzel olmuş. Ben bunu çok beğendim. Herkes aynı kıyafeti seçmiş sanırım. <laughs> Bu da güzel olmuş. Buna da üç puan verelim. beş yıldız lütfen. Aa, bak dokunacaktım, şansıma gitti. Aa, ben geldim. Evet. Ben bence en güzel oldum bu arada arkadaşlar. Of var ya, ben çok güzel olmuşum bu arada. <laughs> Kombinim efsane iyi olmuş. Şimdi buna bakalım. Ya bu ne ama böyle şeyler yapmasalar olmuyor yani. Kesin bunlar birinci olacak bu arada. Bunları birinci yapıyorlar. Tabii birinci olacak yani. <laughs> Ne diyeyim. Şimdi buna bakalım. Of bak bu çok güzel olmamış mı? Tam zengin gibi, zengin gibi böyle. Ama da beş puan veririm. <laughs> Konsepte çok uygun bir şey yapmış. Evet, şimdi puanlamaya geldi. Sanırım. Evet. Bakın ben kesin en sonuncu olmuşumdur. Ne dedim? Ama bu sefer güzellere oy vermişler. Gerçekten bu kız bayağı iyi yapmış bu arada. Tabi bunun yerine beni koysalarmış fena olmazmış. Çünkü ben daha güzel yapmışım. <laughs> Yedinci olmuşum al işte. Bakın dedim size. Şunlar zaten hep o değişik suratlı bir şeyler yapanlar. İşte dedim. Sonuncu olacağım dedim işte. Bu oyunu bu yüzden sevmiyorum ben. <laughs> Olsun, bir dahaki tur bakalım birinci oluruz belki. Bir dahaki tur var ya, o kadar çirkin bir şey yapacağım ki. Evet, şimdi yeni bir tur başladı. Çok tatlı diyor. Tamam, çirkin yapmayacağım gerçekten. Onu şakasına dedim. <laughs> Evet, şimdi tatlı yapalım. Nasıl tatlı olacağım ben? Aa, bakın bu çok tatlıymış. <laughs> Bekleyin şimdi, ben bu konuları beceririm ya. <gasps> Bu daha mı tatlı? Yok be, diğeri daha tatlı. <laughs> Şimdi bence diğerini direkt alayım ya. O kadar uğraşmaya falan gerek yok bence. Baksana çok tatlı. Şimdi koşalım, saç yapalım. Koş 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 koş. Hmm, saçlarımız böyle iki yandan topuz olan bir şey yok mu? Bence o çok tatlı. Hmm. <laughs> Bakın bu. Bu çok güzel. Çok tatlı olacağız bu. Pembe mi yapalım? Ay bu ne biçim renk be? Ya da böyle mi? Bekle, bir ışığa girip bakmam gerek. Aa bakın çok güzel olmadı mı? Şimdi. Yok be, bu hiç tatlı olmadı. Bence en tatlısı bu. Yok bu değil. Bu. Ama bunun da gözleri çok hoş. Ya da bu. Bu da çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Bu da çok tatlı. Ay bu daha tatlıymış. Bunlara bakalım bir de. Ay bu arkadaşlar çok tatlı. Bakın. Allah'ım yiyeceğim. <laughs> Bakın çok güzel oldu. Hı, şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Başka ne yapabiliriz? <laughs> Hemen koşalım, kelebek kanadı alalım. Bence çok tatlı durur be. Hmm, bakalım hangisi daha iyi uyar. Şöyle düz, düz durduğumuz zaman ı-ı, bu olmadı. Ay bu çok güzel. Ay kombinimiz uymadı. Dur. Şu kanadı silelim. Bu da uymadı. Bakalım. Şuna şöyle döndüreceğim. Aa tam ekran olmuyor. Şöyle bakalım. Güzel uyar gibi ya. Neyse bakalım sırayla. <gasps> Bakın çok güzel olmadı mı? Saçıma giriyor ama. Hiç hoş bir görüntü değil bence. Zaten kulaklarım var. Buna gerek yok. Ne yapalım başka? Bakın ay bu çok tatlı oldu ama bakın. Aa bunlar da varmış. Aa, ben bunları istiyorum ama saçlarıma giriyorlar. Bakın.
O yüzden bence o daha tatlı. Bunlar da tatlıymış ama saçlarıma giriyorlar. <laughs> Buna bakalım. Ay bu da çok pembe oldu ve çok büyük. Aa yanlış sildim. Hı, bunu istiyorum. Aa pembe de varmış. Ama bu fazla minik olmadı mı ne? Bu da varmış. Ay bu daha güzel. Bunu sil, bu kalsın. Tamam bu çok güzel oldu. Ben hazırım. Ben de çok tatlı oldum. Bakın. Ay. Saçımın rengi belli olmuyor böyle. Böyle oluyor. Bakın çok güzel, çok tatlı. Ben beğendim. Ama onlar beğenmez. Benim beğendiğimi onlar beğenmiyor. Öyle bir huyları sahipler. Neyse başlıyoruz. Hadi bakalım. Aa ilk ben çıktım. Ay tatlı tatlı hareketler yapsana. Aa, o ne öyle? Ay bu daha tatlı olmuş. Allah'ım. Benim bu kadar çok tatlı yapabilme potansiyelime sahip değilim. dört vereceğim ya da beş vereceğim. Çünkü çok güzel olmuş gerçekten. İnşallah bu birinci olur. Çünkü çok güzel yapmış. Hmm. Bakın bu birinci olursa gerçekten yani ne diyeyim, böyle oyuna bir de asla girmeyeceğim. <laughs> Bunu birinci yapmayın yani, bir puan bile hak etmiyor. Bu ne böyle? İnsan düzgün bir şey yapar yani. Ne diyeyim? Evet. Bu ne kız? Yani o kadar da tatlı değil sanki. Ha, buna da puan vermeyeceğim. Beğenmedim. Sıfır puan. Ama bak yine bakın bunlar arkadaşlar birinci, ikinci oluyor. Hep bunlar öyle. Bu ne Allah aşkına ya? Allah Allah. Biraz düzgün yapın. İnsanların hakkına giriyorsunuz. Ay bu çok tatlı. Allah'ım. Ben bu yüzü denemiş miydim? Denemiştim. dört vereceğim. Çünkü çok tatlı olmuş ve çok uygun yapmış kombini. Bu tatlı olmamış ki. Bu bildiğin yani kral gibi olmuş bu. Tatlı olmamış yani ama emeğinden dolayı iki puan verirken çıktı yani, puan şey gitti neyse. Ay bu da çok tatlı olmuş. Buna da üç puan verelim.
Kıyafeti birazcık daha güzel olabilirmiş. Onun harici beşlikti. Bitti. Şimdi puanlamaya geçelim. Yine arkadaşlar biz birinci olamadık bence. <laughs> Ne dedim? Ama bak ben size dedim ya inşallah bu kız birinci olur diye ve çok güzel oldu demiştim. Bakın bu kız birinci olmuş. Ben kaçıncı oldum acaba? Aa, ben de beşinci olmuşum. Güzel güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen. Bunu unutmuyoruz. Görüşmek üzere.